Köyüm, köyüm güzel Köklüce köyüm. Uçuşun kuşlar uçuşun doğduğum yere. Baharlarda akıyor Memişgil'in dere. Selamlar götürün doğduğum yere. Sıla nerede, köyüm nerede, ben nerede? Düşmüşüm gurbette bin bir derde. Kuşlar ötüşür bahar gelince. Giresun vilayet, Alucra ilçe. Giresun vilayet, Alucra ilçe. Ancak hatırlanır seçim gelince. Ancak hatırlanır seçim gelince. Geçim zordur, herkes halinden bıkar. Mevsim gelmeden mahsuller yanar. Köklüce köyümün çok azdır düzü. Bu da üzüyor tabii bizi. Hasta olsam bir doktorun bulunmaz. Yaralarım zamanında sarılmaz. Yolumuz yoktur, vasıta çalışmaz. Köyüm, köyüm, sahipsiz garip köyüm.
Yavru yavru, huma kuşu yükseklerde seslenir. Ol yar koynunda bir çift suna beslenir beslenir.
He Osman abi, he.
Yavru yavru sen ağlama, kipriklerin ıslanır. Ol ben alim ki belki gönül uslanır uslanır.
Ey ben alim ki gülüm eğlen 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 eğlen. Belki gönül uslanır.
Hele o yaylalar, buz gibi sular, Meleşir köyümde kurpa kuzular. Dertli var ol sılasını arzular. Dertli var ol sılasını arzular. Sılam nerede? Köyüm nerede? Ben nerede? Düşmüşüm gurbette bin bir derde. Yaşım on beş idi. Açtım okulun yanından boyunu. İçemedim köngerin soğuk suyunu. Ahırda bıraktım kara koyunu. Köyüm nerede? Sılam nerede? Ben nerede? Düşmüşüm gurbette bin bir derde. Herkese armağanım olsun. Ekranı başındaki herkese.
Uçun kuşlar uçun da bizim ellere, ah bizim köylere. Boz bulanık derelere, çaylara, bizim köylere aman. Benim gibi garip kalmayın gurbet ellerde, zalim ellerde. Ayrılmayın vatanından, yurdundan, ölem yurdundan. Ayrılmayın meskeninden, yurdundan, ölem yurdundan. Ah!
Çiçekler açarken kalın orada, turnam orada. Ben ermedim eren ersin murada, ölem murada. Küçük Mustafa'yım kaldım arada, kimsesizdim burada.